Günaydın. Kalkın bakalım, kalk. Kalk. Kaç kişisiniz burada? Kalk. Hadi çantalarınızı al. Kalk, kalk. Kalk bakalım sen de. Kalk. Kalk.
Başka var mı?
Tamam, çantalarınızı alın bakalım çanta. Türkçe biliyorsunuz mu? Gel. Gel hadi.
Üç kişiden başka var mı?
Başka kimse var mı burada? Üç kişi misiniz? Üç kişi misiniz? Tamam. Ya hadi çantanızı alın. Öne doğru, öne doğru. Öne doğru çıkın. Çıkın öne doğru. Öne doğru.
Yavaş yavaş.
Kim bu?
Yavaş yavaş.
Kaç kişi var?
Üç kişi görünüyor abi.
Devam et.